Ne gelmiş bize, misafir gelmiş. Anneciğim ne yapıyorsun? Balon mu yapıyorsun misafirimize?
Yok.
<laughs> Ama balonun hiç deterjanı kalmamış. Bunun adı neymiş? Tofuymuş. Ah, oyuncağı geldi bir de.
Ah, o en sevdiği oyuncağı.
<laughs>
En sevdiği oyuncağı.
Ya yerim ben seni. Bak Tofu'nun oyuncağı geldi. Bak ağzında <laughs> oyuncağı görüyor musun? Ver bakayım onu bana. Ver onu bana. <laughs> Yusuf ama balon çıkmıyor. Sen Tofu'ya balon yapmaya çalışıyorsun ama balon çıkmıyor. Bak vermiyor bak. Bak vermiyor. <gasps> Oyuncağını saklıyor bizden. Vermiyor Tofu bize oyuncağını. <laughs> Anneciğim oyuncağını vermemek için kaçıyor, bakar mısın? <gasps> Kaçtı kaçtı gitti. Kaçtı gitti. Ay. <laughs> Yusuf alsana ağzından.
Çok iyi.
Al bakayım, alabiliyor musun? Al bakayım. <laughs> Vermiyor ki. Vermiyor ki oğlum.
Direkt kaçayım.
Anneciğim bu tofu çok yaramaz ya. Çok yaramaz bir şey bu tofu. Nereye gidiyorsun? Ver onu, ver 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 ver. Kaçtı gitti. Kaçtı gitti Yusuf. <laughs> Hepimizden kaçıyor. Yeter ki oyuncağını kimse almasın.
Tatlı bir şey bu ya.
Gerçekten. Ay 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 ay. Ay vermiyor, bak bak vermiyor. Aldım. Yakaladım. Al bakalım anneciğim. Ay Yusuf. <laughs> Attı elinden. Korktun mu?
Bir anda diğer aklımdan
Bir anda sana bir anda üstüne atlayınca korktun mu?
direkt değil mi?
Tamamen var ya şimdi Yusuf şımardı iyice.
Çok oyuncu. Çok oyuncu. Nereye gidiyorsun? Ben şimdi bunu alayım, dur bak. Bak nasıl atlayacak buna bak. Gel. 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 Yok şuradan atlasın.
Bu tarafa.
Gel. Al, al bakalım.
Bu tarafa.
Al bakalım. İstemiyor musun? Gel topu bak burada bak. Bak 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 attım. Attım topu. Aa istemiyor. Bir saat kavga etti onunla, şimdi evine gitmek istiyor galiba. Evine mi gitmek istiyorsun topu sen? Ha? İstiyor musun? Al bakalım. Al bakalım, istiyor musun? Ha?
Yok.
İstemiyor. Anneciğim artık o evine gitmek istiyor galiba. At bakalım yanına. Yok istemiyor. Evine gitmek istiyormuş. Tamam biz topuyu evine götürelim o zaman, tamam mı? Görüşürüz.